Selamlar değerli arkadaşlar. BİM marketlerde bu hafta başlamış olup 27 Ekim'e kadar geçerli indirimli ürünler var. Çok az sayıda ürün var. Ekstra indirimler olarak geçiyor bunlar. Temel gıda ve temizlik ürünleri olduğu için yine haber vermek istedim sizlere. Bili Bili yumurta 30'lu kolisi 109 TL. Bunlar şu an BİM raflarında var. 27 Ekim 2024 günü de sona eriyor bu fiyatlar. Dost tam yağlı yoğurt 3 kilogramlık kovası 97,50. Rinso toz deterjan limon ve karbonatlı 8 kilogramlık büyük paketi 199 lira. Alo toz deterjan beyazlar ve renkliler için kullanılabiliyor. 6 kilogramlık ambalajı 199 lira. Emin markasından kuşbaşı et, dana kuşbaşı 400 gramlık paketi 169 TL. 27 Ekim'e kadar geçerli BİM market fırsatlarında Emin kıyma, dana kıyma %20 oranında yağlı 400 gramlık paketi 159 TL. Bili Bili yumurtanın 30'lusu vardı, gösterdim. Bu da arkadaşlar 15'li olanı 59,50 de bunun fiyatı. Tabi boyut olarak large boy, büyük boy. Bu yumurtaların da ebatları var. Small var, medium var, large var. Bir de arkadaşlar Dost yarım yağlı süt var. 1 litrelik kutusu. Bunun da fiyatı 23,50. Dediğim gibi az sayıda ürün vardı ama yine size haber vermek istedim. Destek olmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.